Salı Pazarı'nda özellikle yabancı turistlerin büyük ilgi gösterdiği nar suyu kısa sürede tükendi. Fethiye'de nar bahçelerinin sökülmemesi ve istihdam oluşturulması adına gayret gösterdiklerini belirten Fethiye Nar Suyu sahibi Anıl Yalçın, yüksek rakımlardaki bahçeleri tercih ettiklerine değindi. Narların tamamen elde sıkıldığını kaydeden Yalçın, yakaladıkları standart lezzet kalitesiyle birçok işletmeden sipariş aldıklarını söyledi.
Pazarda başladık biz bu işe, meyve suyu işine. Ama hiç tahmin etmiyorduk. Hiç hile hurda yapmadık. Hep kalitelilerinden yaptık işimizi. Düzgün yaptık. Böyle olunca talep de kendi kendine doğdu. Diğer restoranlardan, barlardan, otellerden çok sayıda talep oldu. Burada içip beğenenler oldu ya da referans yöntemiyle. Biz de marka oluşturmaya karar verdik. Yeni başladık ama gayet de güzel tutuldu. Çok şükür güzel ilerliyoruz. Bir istihdam da yaratmak istiyoruz. Sadece para kazanma amaçlı da değil. Hem aynı zamanda Fethiye'deki nar bahçeleri sökülmesin diye bir elimizi taşın altına sokalım istedik. Hem de aynı zamanda bir istihdam yaratalım. Biz bunları tamamen el yöntemiyle sıkıyoruz. Hiçbir şekilde makine de almayacağız bu işlemi yaparken. İnşallah hep beraber büyüyeceğiz. Fethiye'mize de bir destek alacağız. Narları özellikle seçiyoruz. Belli başlı bahçelerimiz var. Biraz yüksek kesimlerden olduğu için lezzet de bir bakıma daha güzel oluyor. Hep aynı bahçelerden alıyoruz. Ama ne oluyor? Tabii her geçen gün bahçe sayımız da artıyor. Tabii denetliyoruz bahçeleri sürekli. Bildiğimiz bahçeler, işte gübresi, ilacı vesaire sürekli bildiğimiz bahçeler olduğu için de aynı lezzeti oluşturuyoruz. Bizim en güzel tarafı da yani 12 ay boyunca hep aynı lezzette nar suyumuz var. Yani nar yeni çıktığı zaman ekşi olur, işte çok beklediği zaman tatlı olur ama bizim hep standart bir lezzetimiz olduğu için de tercih sebebi de oluyoruz tabii. Pazarlamada hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Çünkü tadına bakan işletmeciler hiçbir şekilde fiyat sormadan sipariş veriyorlar.
Kaç para?
Gerçekten
Bir şişe ne kadar?
bir şişe yaklaşık 20-25 liraya göre değişiyor 1 litresi. Tabii perakende satışı illaki farklı ama toptan da 20-25 lira arasına satışımız var.